Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Haftalık kapanışa doğru ilerlerken piyasalar yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyor. Bu hafta haber akışı açısından oldukça kıt bir haftaydı. Çünkü veri yığılmaları geçtiğimiz haftalarda oluştu. F E D faiz kararı, enflasyon verisi, tarım dışı istihdam, işsizlik verisi gibi verilerin hepsi geldi ve bu veriler A B D'de resesyon yokken Fed'in para politikasını gevşeteceği, başka bir tabirle yumuşak inişin gerçekleşeceği yönünde olan veriler oldu. Bu yüzden de piyasalardaki pozitif hava devam ediyor. Bu havanın Kasım ayında gerçekleşecek olan A B D seçimlerine kadar, yani onun biraz öncesine kadar devam etmesi gerekiyor. Gelecek olan enflasyon ve işsizlik verilerinde de çok ciddi sorunlar olmamalı. Ve bu ortamın devam etmesi hem kripto paralarda hem de diğer piyasalarda yukarı yönlü trendlerin de devam edeceğini söylüyor bize. Velhasılı kelam makro açıdan endişe edecek herhangi bir veri, herhangi bir haber akışı şimdilik söz konusu değil. Biz de bu süre zarfı içerisinde Bitcoin'de, özellikle altcoin'lerde yukarı yönlü hareketleri kovalamaya devam edeceğiz. Teknik anlamda da önemli kırılımlar var. Mesela Bitcoin altmış üç bin beş yüz direncini sonunda yukarı yönlü kırmayı başardı. Günlük bazda bu bölge üzerinde kapanışlar geldi ve yukarı yönlü, yukarı üst alanlara doğru zorlamalar kuvvetle muhtemel ki devam edecek. Burada A T H seviyesine kadar son fiyat hareketi dahilinde, yani Bitcoin'in mesela uzun süredir konsolide ettiği bu yapı içerisinde son direnç alanı altmış üç bin beş yüz idi. Yani bundan sonra A T H seviyesine kadar yetmiş bir yetmiş iki bin dolarlı seviyelere kadar Bitcoin'de teknik anlamda herhangi bir direnç seviyesi söz konusu değil. Temel haber akışları pozitifken bu tarz kırılımlar yukarı yönlü hareketlerin devamını getirir ve Bitcoin altmış üç bin beş yüzlü seviyeyi koruduğu sürece burada üst banda doğru, yani A T H alanına doğru hareketini devam ettirecektir. A T H alanı kırıldığında ise bu sefer muhtemelen orta vadede artık altı haneli fiyatları konuşmaya başlayacağız ve altcoin'lerde de aynı şekilde hızlı ve seri yükselişlerin devam ettiğini göreceğiz diye tahmin ediyorum. Zaten Bitcoin'in altmış üç bin beş yüz üzerinde tutunmasıyla beraber başta Ethereum olmak üzere bazı altcoin'lerde de hareketler aslında başladı. Yani istediğiniz altcoin'i açın bakın, dipten en az yüzde otuz yüzde kırklık bir hareketle yukarıda olduğunu görürsünüz. Tabi bu Bitcoin'in hareketiyle kıyasladığımızda çok da büyük bir hareket değil. Altcoin'lerden daha fazlasını biz bekliyoruz. Nedeni tabii ki henüz dominansın sert bir gevşeme yaşamamış olması ki ona da birazdan bakacağız. Ama bu süre zarfında, yani önümüzdeki boğa periyodunda diyelim, altcoin'lerde Bitcoin'den çok daha iyi hareketler olmasını ben açıkçası bekliyorum.
Bu açıdan değişen herhangi bir durum söz konusu değil. Bazı altcoin'ler elbette daha fazla ayrışacak, daha çok hareket edecek. Bu altcoin'leri de zaten yakalamaya, takip etmeye özen göstereceğiz. Şimdi Bitcoin'deki bu kırılımla beraber artık A T H seviyesi hedef konumuna geldi. Bundan sonraki süreçte A T H'a doğru giden bir hareket bekliyoruz. ETHEREUM tarafına baktığımızda, özellikle ETHEREUM Bitcoin paritesine baktığımızda orada da iyi bir kırılım olduğunu görüyoruz. Mesela burada destek alanının altına sarkan parite oluşmuş olan uyumsuzluklarla beraber yukarı yönlü güzel bir tepki verdi. Ve Ethereum'un da artık mesela Bitcoin paritesinde yukarı yönlü bir yüzde yirmilik hareket daha göstermesi önümüzdeki kısa orta vadeli süreçte beni açıkçası şaşırtmaz. Yani ETHEREUM Bitcoin paritesinde burada sıfır nokta sıfır beşli seviyelere kadar devam eden bir trend görmemiz açıkçası gerekiyor. Bitcoin dominansı da elbette bu süre içerisinde zayıflamaya devam etmeli. Şu anda mesela bu mor kutunun üzerine çıktıktan sonra tekrardan onun içerisine döndüğünü görüyoruz. Fakat bizim beklediğimiz boğa trendinde bunun altına sarkıp çok da alt seviyelere doğru süzülmesi gerekiyor. Keza mesela burada kırk sekizlere kadar devam eden bir Bitcoin dominansı düşüşü altcoin'lerde oldukça seri ve sert bir rally temsil edecektir. Bazı sorular da elbette geliyor. Bitcoin dominansında nihai hedef neresi olur gibisinden sorular geliyor. Bunları konuşmak içinse tamamen erken olduğu kanaatindeyim dostlar. Piyasanın gidişatını, Bitcoin'deki hareketi, paralel olarak altcoin'lerdeki altcoin piyasa değerindeki büyümeyi görmemiz gerekiyor ki bu konuda spekülasyonlar yapabilelim. Şimdilik herhangi bir tahminde bulunmak istemiyorum ama ilk etapta elli dört seviyesi, sonrasında ise kırk sekiz seviyelerine kadar gevşeyen bir dominans Bitcoin'in yürüdüğü veya stabil kaldığı senaryoda elbette altcoin'lerde çok ciddi bir rally temsil eder. Keza farkındaysanız zaten altcoin'lerdeki bu yüzde otuz, yüzde kırk, bazılarında hatta iki x, iki buçuk x'e kadar devam eden hareket dominansın sadece bir puan gevşemesiyle yaşandı. Yani bu gevşeme ciddi bir boyuta geçtiğinde altcoin'lerdeki rally de çok ciddi bir boyuta zaten geçecek. O yüzden sabırlı bir şekilde beklemek gerekiyor. Bununla ilgili son videoda birkaç veriyi harmanlamak gerektiğini anlatmıştım. Yani mesela ETHEREUM Bitcoin paritesi dip sinyalleri veriyor, dominans tepe sinyalleri veriyor. Bitcoin yeni bir yükseliş ayağı için hazırlanıyor ve bunların tamamı bize altcoin'ler tarafındaki iyi günlerin, güzel günlerin devam edeceğini, hatta daha da sertleşeceğini gösteriyor. O yüzden çok fazla oynamamak lazım. Eğer doğru bir sepet yapıldıysa, Ayağı yere sağlam basan ürünlerden, shitcoin'lerden değil de normal ürünlerden bir sepet yapıldıysa o sepetlerin önümüzdeki süreçte yatırımcısını e, mutlu etmesi, sevindirmesi gerekiyor. Bu açıdan da herhangi bir sorun söz konusu değil. Mesela dolar endeksinde global endekslere baktığımızda süzülme yine devam ediyor. Dolar endeksinde önümüzdeki süreçte mesela dört puanlık bir düşüş, yüzlü seviyelerden doksan altılı seviyelere kadar devam eden süzülme yine altcoin'lerde de riskli piyasalarda çok ciddi bir yükselişi temsil eder. Bazıları şöyle düşünebilir, yani buradan yüzde dörtlük düşüş ne anlam ifade eder diyebilir. Ama öyle değil dostlar. Dolar endeksinin yüzde dört zayıflaması riskli ürünlerdeki risk iştahının belki de on kat artması anlamına geliyor. Burada destek seviyesi altında kalan bir dolar endeksi görüyoruz. Buradaki mor kutu da buradaki desteği temsil ediyor. Ve bu da bize oldukça pozitif sinyaller veriyor diyebilirim. Makro açıdan teknik durumlarda da herhangi bir sorun söz konusu değil. Nasdaq tarafı yine A T H seviyesine doğru gitme hazırlığında, o da on dokuz bin dokuz yüzlü direnç seviyesini kırdı. Hatırlarsanız Bitcoin için altmış üç bin beş yüz neyse Nasdaq için de on dokuz bin dokuz yüz odur diye anlatıyordum. Keza ikisinde de senkron bir kırılım geldi. Nasdaq A T H'ına oldukça yaklaştı. Bitcoin ise bir tık geride. Hatta Nasdaq daha öncesinde A T H'ını kırdığında bu alanlardayken Bitcoin A T H tazelemedi. Bu da Bitcoin'in aslında korelasyon açısından geride kaldığını gösteriyor. Yani yukarı giden harekette Nasdaq mı Bitcoin mi dersek Bitcoin, Bitcoin mi altcoin'ler mi dersek altcoin'lerin daha iyi performans göstermesi gerekiyor. Çünkü finansal piyasalar arasında her zaman bir korelasyon vardır ve iki ürün arasında bir korelasyon varsa, biri fazlaca yürümüşse veya düşmüşse, diğeri onu yakalamamışsa bir şekilde onlar buluşur, oransal bazda bir şekilde aynı noktaya gelirler. Grafikler üzerinde bunu gördüğünüzde anlarsınız. Bitcoin tarafında ve altcoin'ler tarafında da aynı durum var. Bitcoin Nasdaq'tan, altcoin'ler ise Bitcoin'den geride kaldı. Kendi iç dinamiklerine baktığımızda Bitcoin'in yürüdükten sonra altcoin'leri yürütmesi gerektiği, dominanstaki uyumsuzluklar derken teknik açıdan gelen sinyaller de bu senaryoların aslında tamamını onaylıyor diyebiliriz. O yüzden altcoin yatırımcılarının bu süre zarfı içerisinde piyasanın FOMO'suna, sihrine, büyüsüne çok kapılmadan sadece temkinli bir şekilde izlemesi gerekiyor. FOMO'ya kapılmayın dememin nedeni de şu: zamanı geldiğinde elbette kötü haber akışlarını, ara düzeltmeleri, hatta ayı sezonunu da konuşacağız. O döneme psikolojik olarak da hazırlanmak gerekiyor. Bu yüzden ürünlere de aşık olmayalım. Bir gün satacağız biz bu ürünleri. Sadece bugün yükselişlerin keyfini çıkarıp devamını da beklemek gerekiyor.
Son videoda birkaç tane altcoin'e değindim. Mesela yapay zeka tarafında P H B'yi anlattım. Burada trend kırılımı henüz gerçekleşmemişti ama artık trend kırılımının gerçekleştiğini ve retest için geri geldiğini de görüyoruz. P H B tarafında daha üst seviyelere giden hareket gelmeli. Mesela ilk etapta iki yirmilere kadar devam eden bir hareket gelmeli. Yine yapay zeka kategorisinde R L C anlatmıştım. R L C de biraz yürüse de P H B kadar henüz istekli yürümedi. Onda henüz bir trend kırılımı gelmedi. Ama yine burada bir ikili dip yapısı var ve neckline dediğimiz boyun bölgesine gelen bir teknik yapı oluşturmuş durumda. O yüzden R L C'de de aynı P H B'de olduğu gibi önümüzdeki kısa vadeli süreçte bir kırılım gelmesini bekliyorum. BlackRock gibi devlerin yapay zeka tarafına olan konsantrasyonu tabi yapay zeka projelerindeki ilgiyi de arttırıyor. O yüzden bu tarz kırılımlarda özellikle A I kategorisi, yapay zeka kategorisi çok daha istekli olacaktır dostlar. Altcoin'leri ayrı ayrı inceleyeceğimiz günler, canlı yayınlar çok uzak değil. Yine soru cevap konseptinde bunları yapacağız. Ama elinizde hangi ürün olursa olsun bu süre zarfı içerisinde yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmeli diye düşünüyorum. O yüzden spesifik olarak bir bir şu an videoda çok bakmanın anlamı yok. Sadece son dönemde bahsettiğim ürünlere kısaca değinmek istiyorum. Zaman ilerledikçe daha farklı ürünleri elbette konuşacağız. X üzerinden de altcoin puanlama serisi zaten yapıyorum. Takip edenler biliyordur. O seride, seride devam ettireceğim. Eğer takip etmiyorsanız oradan da bir beni takip edip izleyebilirsiniz. Bugüne kadar yirmi ürün analiz ettik. Önümüzdeki süreçte daha da sayısını arttırmayı planlıyorum elbette. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.